Merhaba gençler, ben Yıldız Hoca. Biraz ara verdik ama videolarımıza hızlı bir şekilde giriş yapalım. Şu korona günlerinde güzel soru çözümleriyle yararlı olmaya çalışalım sizlere. Şimdi Pegem'in denemesinden başlıyorum sizlere. Ön lisans denemesi gördüğünüz gibi birinci sorusuyla başlayalım. Şimdi burada bize diyor ki bir rasyonel sayı sorusu, basit bir soru. Şimdi burada payda eşitleyebilirsiniz ama daha kısa yöntemi şudur. Şu eksiği dağıtırsınız gençler. Yani bunu aynen yazdım. Eksiği çarptım eksi 1 bölü 2. Eksiyle artıyı çarptınız eksi 1 bölü 3. Şimdi bakın artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 götürdü. Borç borç. Tabanlar aynı olduğu için eksi 2 bölü 3 yaptık bunu. Şimdi buraya geliyorum. Burada da aynı şekilde şu artıyı dağıtabilirsiniz. 1 artı 1 bölü 3 artı 3 eksi 1 bölü 3. Çünkü artı ile eksinin çarpımı yine eksidir. Bakın bunlar birbirini götürdü. Hiç uğraşmadık. 1, 3 daha 4 yaptı. Yani paydamızda 4 var. Şimdi buraya bakıyoruz. Bölme işleminde birinci aynen kalır. Eksi 2 bölü 3 çarpı ikinciyi ters çevirip çarparız. Altında bıt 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 görünmeyen bir 1 var. O zaman 1 bölü 4 yapar. Sadeleştirirsem eksi 1 bölü 6 yapar. 2'ye böldüm. Burası 2 olduğu için B şıkkı olur cevabımız. Evet, ikinci sorusuyla devam edelim. Bir teklik çiftlik sorusu. Bütün sınavlarda fix olarak bir soru bundan gelir. En az bir soru diyelim hatta. Şimdi pozitif tam sayılardır diyor. Yani teklik çiftliği ile ilgili bir şey vermemiş. Ama şuna bakıyoruz. 4C demiş. Çarpımın içinde bir tane çift varsa sonuç kesinlikle çifttir. Buraya çift dedik. C'nin ne olduğunu bilmiyorum. Artı 9 demiş. 9 neydi? Tekti. Tekle çiftin toplamı tek. Demek ki buranın sonucu tektir. O zaman şöyle oldu. A çarpı B artı 3A'nın sonucu kesinlikle tek olmak zorunda. Şimdi A, C hakkında bir bilgim var mı? Yok. Peki bunun tek olması için bakıyorum. Bu tekse yani A, B ve C hakkında yorum yapalım. C'yi bilmiyoruz. Zaten o tarafta her ne olursa olsun sonucu çift yapacaktı. Şimdi A tekse bu da tek. Bunu B'ye bakalım şimdi. B tek olursa tekle tekin çarpımından sonuç tek olur. Tekle teki toplarsak da çift olur, tek olmaz. Demek ki A'ya tek dediysek B'ye çift demek zorundayız. Peki A kesinlikle tek mi? Hayır, çift de olabilir. Bakalım oluyor mu? A'ya çift dersem burası çift. Çiftle tekin çarpımı kesinlikle çifttir. A'ya çift dedim. 3 ile çiftin çarpımı kesinlikle çifttir. Çiftle çiftin toplamı da tek olmaz, çifttir. Demek ki A kesinlikle tek olmak zorundaymış. Şimdi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. C'yi bilmiyoruz bakın. Bu tek, bu çift. Sonuç tek. Ama C tek de olabilir, çift de olabilir. Eğer çiftse sonuç tek olabilir. Kesinlikle yanlış olamaz.
C'yi bilmiyorum. A tekti. Bu da tek olursa sonuç çift olabilir. Şimdi C'yi bilmiyoruz. A tek. C çiftse burayı çift yapar. Tekse tek yapar. Burada da biraz muallaktayız yani. Kesinlik olmaz. Buraya geliyorum. Bu sonucun içinde bir tane B var, dikkat edin. B neydi? Çiftti. Bir çarpımının içinde bir tane çift varsa sonucu kesinlikle çift yapar gençler. Asla tek olmaz. Hocam C ilgilendirmez ki. B çiftse sonuç kesinlikle çifttir. Diğerlerine bakmamıza gerek bile yok. Çünkü yine toplama olduğu için burada bu yine bize bir soru işareti oluşturacak. Kesinlik belirtmemiş olacak. Şimdi gençler bu sorunun 33. sorunun çözümünü çözüm kitapçığında yanlış yapmışlar. Çünkü burada pozitif ve negatif çıkar diyemeyiz. X'i 3 aşamada incelememiz lazım. Yani nasıl? Şuraya yazalım. Bakalım, ekran görüntüsü almamışız. Hemen alalım. Bakalım, diyelim ki şurayı 0 yapan değer 2. Burayı 0 yapan değer eksi 3 bölü 4. O zaman x eksi 3 bölü 4'ten daha küçük, yani en küçükten daha küçük olabilir. X eksi 3 bölü 4 ile 2 arasında olabilir ve x 2'den daha büyük olabilir. 3 tane çözüm yapmak zorundayız. Yani pozitif çıkar, negatif çıkar diyemeyiz bunda. Bu 3 aşamayı yapmak zorundayız. Şimdi eksi 3 bölü 4'ten daha küçükse, yani negatifse buranın sonucu negatiftir kesinlikle. Buranın sonucu bu da negatiftir. Eksi 3 bölü 4'ten küçük ne var? Eksi 5 var, eksi 6 var. Atın bir sayı bakın. O zaman nasıl çıkar? 6 eksi paranteze alıyorum. X artı 2. Eksiyle çarptım. Burayı da eksiyle çıkarıyordum. Eksi 4x eksi 3 eşittir 21. Şimdi bakıyorum. Eksi 6x eksi 12 değil artı 12. 10 artı çıkardık. Eksi 4x eksi 3 eşittir 21. Borç borçtan eksi 10x artı 9 eşittir 21. O zaman eksi 10x eşittir 9'u karşıya atıyorum. Eksi olarak geçiyor. Kaç yaptı? 12 yaptı. X eşittir 12 bölü eksi 10 yaptı. Sadeleştiriyorum bunu. Eksi 6 bölü 5. Şimdi bunu bulduk ama hemen kontrolünü sağlamam lazım. Yukarıya gidiyorum. Eksi 6 bölü 5 eksi 3 bölü 4'ten küçükse bu değeri alabilirim. Küçük mü nasıl kontrol ediyorum? Paydaları eşitliyorsunuz. 4 ile genişletiyorum. Eksi 24 bölü 20 mi? Bu kaç yapar? Eksi 4 bölü 3. Eksi 15 bölü 20. Evet, bu daha küçüktür. O zaman bunu kabul edebilirim. Evet, biraz uzun, gereksiz uzun bir soru sormuşlar. Şimdi eksi 3 bölü 4 ile 2 arasına bakıyorum. Eksi 3 bölü 4 ile 2 arasında hangi değer var? Salla bir değer. 0 olsun mesela. 0 burayı negatif yapar yine. Ama burayı pozitif yapar. O zaman şöyle yapıyorum. Eksiyi başa alıyorum artık kolay olsun diye. Eksi 6x artı 12 eksi Bunu artı çıkarıyorduk değil mi? Düzeltelim. Artı 4x artı 3 eşittir 21. Şimdi eksi 2x bu eksi bu artı. Büyükten küçüğü çıkardık. Büyüğün işaretini yazdık. Artı 15 21. Karşıya şutluyorum. Eksi 2x eşittir 6. X eşittir eksi 3. Şimdi bakıyorum eksi 3 bu aralıkta var mı? Eksi 3 bu aralıkta yok. O zaman bunun cevabını almam. Muhtemelen cevap kitapçığı hazırlarken bunu o yüzden atlamışlar. Ama yanlış öğrenmeyin, bunu yapmak zorundayız. Her zaman çıkmayacak diye bir kural yok. 2'den büyükse, 2'den büyükse burası 2'den büyükse pozitiftir. Bu tarafa bakıyorum 2'den daha büyük yine pozitiftir. O zaman 6x eksi 12 hiç işaretleriyle oynamıyorum. Artı 4x artı 3 eşittir 21. Şimdi bakıyorum 10x eksi 9 21. 10x eşittir 30 eksi 9'u karşıya atıyorum. X eşittir 30 bölü 10'dan x eşittir 3. Alabileceği değerler toplamı diyor. 3'ü önce kontrol edelim şurada. 2'den büyük mü? Evet büyük, bunu da alabilirim. O zaman eksi 6 bölü 5 artı 3 çapraz çarpıyordum. 3 kere 5 15. 6'yı çıkardım 9. Çünkü bu pozitif. 9 bölü 5 B şıkkı diyebiliriz. Bu soru bayağı uzun bir soru olmuş. Evet gençler, 35. soruyla devam ediyorum. Galiba 34'ü fotoğrafını çekmeyi unutmuşum. Sonra bakalım ona da. Şimdi burada bir çarpanları ayırma sorusu karşımızda. Hemen bir ekran görüntümüzü alalım yine. Şimdi bakın içinde olanlara bakıyorum. X küp var mı bunun içinde? Var. Fazladan bir tane de x var. Bunda da y küp var. Fazladan bir tane y var. O zaman x küp y küp parantezine alsam. Fazladan burada bir tane x kaldı. Artı, ortada artı var. Burada fazladan bir tane de y kaldı. Eşittir 108 diyoruz. Tamam. X çarpı y 3 ise ben her iki tarafın kübünü alsam x küp y küp kaç olur? 27 mi olur? Yani şunun 27 olduğunu biliyorsunuz. X artı y eşittir 108. Şimdi şutlayalım. Her iki tarafı 20'ye bölelim. X artı y eşittir. Kaç oldu gençler? Kaç oldu ya? 4 oldu değil mi? Evet 4 oldu. X artı y 4. Ama bize x kare y kareyi soruyor. X kare y kareyi soruyorsa o zaman bir işlem daha yapmamız lazım. Hemen kalemimizin rengini değiştirelim. Her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir 16. Hocam ne yapacağız buradan? Bakın bu ikisini soruyor. Ama x çarpı y'yi zaten biliyorum 3'tü. Hemen yerine yapıştırıyorum 3. X kare artı 3 kere 2'den 6 artı y kare 16. Gençler bakın bunu soruyor bize. Bunları hiç ellemiyoruz. Bilinmeyenler burada kalıyor. 6'yı karşıya şutluyorsunuz. Eksi geçtiği için 10 yapıyor cevabımız.
Evet, yine bir çarpanlar ayırma sorusu geldi. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. İki sayı buluyorduk. Çarpımları eksi 3, toplamları artı 2 olacaktı. O zaman artı 3'e eksi 1 yapıyorum. Yani bunu da xx diye ayırıyorduk zaten biliyorsunuz. X artı 3'e x eksi 1 diye ayırdım. Böldüm aşağıya. Çarpımları eksi 6, toplamları artı 1 katsayısı. Yani artı 3'e eksi 2 diye ayırıyoruz. Çarpımları eksi 6, toplamları artı 1. Yine xx olacağı için x artı 3'e x eksi 2 diyorum. Gençler bakın hemen yan tarafa geçmeden aynı olanları şutladım mı? Parantezli çarpma varsa şutlayabilirim. O zaman x eksi 1'e x eksi 2 oldu. Artı x eksi 3 bölü x eksi 2. Ah kebap, paydalar eşit geldi. O zaman payda aynen kalsın, payları toplayalım. X, x daha 2x, eksi 1, eksi 3 daha borç borç eksi 4. Hocam cevap çıkmadı. Çıkmadı, bir işlem daha yapmanızı istiyor. Bakın bunun ve bunun içinde ikisinde de 2 var mı? Evet. 2 parantezini alıyorum. X eksi 4 olması için ne eksik? 2 bölü x eksi 2. X eksi 2'leri şutladım. O zaman cevabım direkt 2 gelmiş oldu. Evet gençler, bu soru önceden eski nesil olanlar bilir. İşlem konusu olarak anlatılıyordu. Şu anda anlatılmıyor, müfredatta yok ama bize mantık sorusu olarak soruyor. Çünkü ekstra bir şeyden bahsetmiyor. Bir mantık sorusu. Yani diyor ki ortada bu üçgen işaretini görürsen birincinin 3 katını al, topla, ikinciyi yaz. Tamam. 1 mi var? Birinci burada. İkincide de A var. A. Yani şöyle mi oldu? 3 artı A oldu. Yani şu işlemin sonucu orada ne diyorsa onu yapıyorum. 3 artı A. Parantez yapalım. Kare 5, sonuç 11'miş. Şimdi bakın bu birincisi, bu da ikincisi. Şimdi kare işleminde ne diyor bize? Birincinin karesini al, ikincinin karesini al, çıkar. 3 artı A'nın karesini al, bu birinci. Eksi ikincinin karesini al. Sonucu çıkar diyor. Çıkardım. Cevabı da vermiş 11. 5'in karesi 25 değil miydi? O zaman 3 artı A'nın karesi eşittir. Eksi 25'i karşıya şutluyorum. 36. O zaman neyin karesi 36? 3 artı A ya 6'dır ya da 3 artı A eksi 6'dır. Eksi 6'yı kabul etmiyorum. Neden? Bunlar pozitif gerçel sayılarda tanımlıymış. O yüzden eksi değeri almıyorum. A eşittir. Artı 3'ü karşıya şutlarsam 6'dan 3 çıktı. 3 kalmış oldu. Evet, bu soruları bazıları sevmiyor gençler. Neden sevmiyorlar? Çünkü biraz bunlarda yorum yapmak gerekiyor. Önce söylediğini bir yazalım. Bakın ABC 3 basamaklı sayısı eşitmiş BC 2 basamaklı sayısının 10 katından 213 fazla. Hocam şimdi böyle 3 basamak 2 basamak dediği anda hemen biz bunu basamak kavramıyla ayıracağız. 100A Artı 10B artı C. Biliyorsunuz birler, onlar yüzler basamağı. Eşittir diyelim. Şimdi burada da bakın iki basamaklı sayıymış bunlar. O zaman birler ve onlar basamağı olduğu için 100B artı 10C nasıl oldu diyenler şöyle 10 BC'yi ayırıyoruz ya. 10B artı C idi. Çarpıyoruz. 10 çarpı 10'dan 100B artı 10C şeklinde. Artı 213 yapıyor. Şimdi burada ister buradan değer verirsiniz. İsterseniz A'ları B'leri toplarsınız. Yani şu tarafa atarsınız. Bu sizin bileceğiniz iş. Mesela buraya atarsanız 100 parantezinde 100A, hatta şöyle yazayım daha rahat görün. 10B artı C eksi 100B, çünkü bu tarafa geçince eksi oldu. Eksi 10C eşittir 213. CC mi dedim ben? 1B 1C işte. Anladınız gençler. O 100 parantezine alayım. Burada A var. Eksi burada B var. Bakın eksisini almadık. Bir dakika olmadı. Eksi 100A artı 10B eksi 90B yaptı değil mi? O zaman burada 100 parantezine almayız. Düzeltelim. Kalem kalem geri gel kalem. Hemen hop kaleme geri gelelim. Tamam geldik. Şöyle oldu yani gençler. 100A eksi 90B eksi 9C artı C eksi 9C eşittir 213 yaptı. Şimdi burada bundan sonra yapacağımız herhangi bir işlem yok. Değer vermek zorundayız. Bakın 200 olduğu için şuna atıyorum 3 versem 300 olur. Ama buna 1 versem bile 210 olacağı için bu olmaz. Demek ki 3'ten büyük değerler vermem gerekiyor. 4 versem 400 oldu. Buna 1 versem bakın 300'lerde kalacağı için buna 2 versem kaç oldu? 400, 180, 220 mi oldu? 220 oldu. O zaman şöyle yapabilirim. Bakın biraz daha kolay olması için 9'un katı değerler olması için yani böyle değer vermeye biraz zorlanıyorum. 100A eksi 213 eşittir 90B artı 9C yapayım. Bu tarafa ve bu tarafa atayım, her iki tarafa. Niye böyle yaptınız hocam? Yine değer vereceğim ama şu da şu da 9'un katı olduğu için şuradaki vereceğim değerlerin 9'un katı olması gerekiyor. Yani çıkan sonuç 9'un katı olacak şekilde değer vereyim. A'nın değerini bulmam daha kolay oluyor gençler böylelikle. O zaman burada ne yapalım? A'ya 6 versem 600 olur. Bakın çıkan sonuç 9'un katı olmuş olur. O zaman B'ye 4, C'ye de 3 verdiğimde bu değeri sağlamış olur. 6, 4, 3 cevabımız o zaman 13 olmuş olur.
Evet gençler, 39. soru. Bu soruda ekstra bir şey yok aslında. İşlem yapmamızı istiyor. Ben burada ikisinde de y'yi gördüğüm için y ortak parantezini alıyorum. X artı z eşittir 384 diyorum. Şimdi buraya geliyorum. Bakıyorum burada da içler dışlar çarpımı yapayım. En basit aklıma gelen 8y eşittir 3 parantezinde x artı z. Bakın x artı z, x artı z. Bunları bağlamamız lazım. O zaman her iki tarafı burada pıt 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 3'e bölelim. Pıt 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 3'e böldük. Şutladık. 8 bölü 3 bize x artı z'yi veriyor. Pardon, 8y bölü 3. Şimdi x artı z gördüğüm yere bunu yazayım. Y çarpı 8y bölü 3. Şunu gördüğüm yere y'yi aynen yazdım. Bunu gördüğüm yere 8y bölü 3 yazdım. Eşittir 384. Şimdi burada da şöyle oldu mu? 8y kare bölü 3 eşittir 384. Bıt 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 1. Yine içler dışlar. 8y kare eşittir 384 çarpı 3. Şimdi 384 ile 3'ü çarpmaya uğraşırsanız birazcık işlemde sıkıntı yaşarsınız. Neden sıkıntı yaşarsınız? Çünkü uzun işlem olur. Şu muhtemelen 8'e bölünebilen bir sayıdır. 8'e bölelim. 4 kere 8 32, 48 çarpı 3 yaptı. Y kare eşittir 48 çarpı 3'ten y kare 24, 144 mü yaptı? Y kare 144. O zaman y eşittir. Hemen şuraya geri gideyim. Y eşittir 12 yapmış oldu. O zaman y 12. Güzel. Olay bitti. Y 12 ise x artı z'ye biz ne demiştik? 8y bölü 3 demiştik. Y 12 ise hop yazalım. Şöyle mi oldu? 8 çarpı 12 bölü 3. Bıt bıt 4. 4 kere 8 32. O zaman y 12 idi. X ile Z de gençler 32 idi. Toplarsanız bunu 44 yapmış olur. Biraz dağınık çözdük ama gençler bu videoyu burada bitireyim. Aslında 40. soruya kadar geleyim demiştim ama video bayağı uzun oldu. Bir dahaki videoda yine kaldığımız yerden çözmeye devam edeceğim.